Herkese merhaba arkadaşlar. Bugün yeni bir hesap açıp orada gelişmeye çalışacağım. Başlayalım o zaman. Şuradan çıkış yap diyelim. Ve çıkışta yapalım. Evet. Hesabım var ama videonun sonunda gireceğim. Tabii videoyu kapatıp gireceğim gerçek hesabıma. Oyuncu yeni hemen başlıyoruz işte. Görüyorsunuz yüklü. Şuradan devam edelim. Tamam, kabul edelim bunu. Karakter yapalım. Bu arada biraz burnum akıyor çünkü hastayım. O yüzden biraz özür dilerim. Bu arada bugün bu videodan sonra Türk Khalifa World videosu da gelecek. Yarın anca yüklenir herhalde videolar ama neyse öyle düşünüyorum. Bu saçımızı koyalım. Şimdilik para harcamayacağım. Şunu alalım. Ayakkabımız kalsın. Çocuk da iş. Bunu kaldıralım. Ve bitirelim. Şimdi ismimiz nasıl olsa ismimiz Meryem olsun. Ay yanlış yere yazdım. Meryem nokta. Yok nokta olmuyor. Neyse. Misafir olarak oynayacağım. Çünkü sadece bu bir gelişme videosu. Nasıl gelişirsiniz onu biliyorsunuzdur herhalde ama PKX'de indireceklere söylüyorum buradan onu. Kayıttayız değil mi? Evet, kayıttaymış. Tamam. Misafir olarak oynayacağım ben. Şöyle kayıt olduk işte PKX'ye şu an. Benim yardıma ihtiyacım yok. Şu kayıt çubuğunu şuraya çekeyim. Ay. Kayıt çubuğu şurada kalsın. Alışverişte yapalım buradan biraz. Şimdi Ne oldu? Hayır. Tamam. İçeri annem girdi de. Neyse. Şimdi bu tabii ki hiç olmaz. Anlamadım. Bunlar niye paralı yaptılar ya? Yanlışlıkla basıyorum. Allah. Allah. Neyse şöyle bakalım. Birazcık sesimizi yükselttik. İnşallah da sesimi kaydediyordur mikrofon. Ayarladım da mikrofonu. İnşallah da öyledir. Mesela şu kaktüs şeylerini alsak mı? Çok güzel duruyorlar. Ama şu çok kötü duruyor. Hem tabii tüm paramızı harcamayacağız burada. Hem almayalım ya buradan. Ama şu ev alsak mı? Paramız yetmiyor ama deneyeceğim. Evet yetmiyor bakın. Şöyle bir bakalım. Do, re, mi de var. Do, re, mi, fa, sol, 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 la, la, si, do. Niye her sesten iki tane var? He, kaydediyor. Şimdi hemen ücretsizleri sömürelim. Sömür, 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 şunu da al. Benim önceki hesabımda paralı oynuyordum ama o hesabımı annem yanlışlıkla sildi. Daha doğrusu bilerek sildi herhalde. O yüzden artık normal oynuyorum. <sighs> Kayıt gitmesin de çok kötü olur yoksa. Şimdi şunu mu alsak ya? Buna da para yetmiyor ki. Bakın böyle duruyor vücudumda da. Buradan bu kadar olsun. Tövbe. Tabii bu başarılar bizim seviyemizi atlattığı için güzel oluyor. Ben mobilya almadım ki. Aldım mı? Almadım. Aldım herhalde. Aldım aldım evet. Ama hiçbir şey de almamış olabilirim orada. Bedava şeyler aldım. He, mobilya aldım evet aldım. Neyse şimdi tabii tarzımızı biraz geliştirmemiz gerek. Bu yüzden buradan kostüm seçeceğiz. Kostümler nasıl olsa.
Nasıl kostümümüz olsa? Prenses kostümü mü olsa? Yok, ona yetmiyor paramız. Çok fakiriz ya. Bunu da mı? Bunu mu alsak? Evet, görünüm her zaman önemlidir. Aslında çok da değildir ama ne? Ay, yanlışlıkla tıkladım. <sighs> Nasıl bir şey alsak? Tabii bu videoda da yani gerçekten gelişmeye çalışacağım. <clears throat> 25 şeye alınır mı ya? Alınmaz bence. Ben almayacağım. Gelişmek için bir zırha ihtiyacımız var tabii. Ama ben gereksiz olduğunu düşünerek almıyorum. Yarışacaksınız ama almak çok mantıklı. Bana sadık dostumuz 5 seviye değil ama biz daha bir seviye bile olamadık belki. Çünkü yeni hesap. Cidden yeni bu arada. Ya giyecek bir şey bulamadım. Neyse, bir tane artık idare edeceğiz. Şöyle görüyorsunuz ama ilk seviye olduk. Evet, paramızı alıyoruz tabii ki de. Bunu da alıyoruz. Alma al diyor. Başka seçenek mi var Allah Allah. Dur hemen şuradan emoji yapalım da. Şimdi buradan şeyimizi değiştirelim, stilimizi. Bunu yapalım, geçelim artık. Moda yarışması vardı herhalde en son, tam hatırlamıyorum. Evet, moda yarışması var değil mi? Evet, moda yarışması var. Biraz moda yarışması oynayalım. Ben bu oyunu çok seviyorum çünkü. Video daha kaç dakika olmuş kim bilir. 9 dakika falandır çekiyorum herhalde. Bilmiyorum ne kadar oldu. Şöyle girdik. Ay yanlış. Merhaba, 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 merhaba.
Siyah ve beyaz bizim işimiz. Wednesday yapacağız yani. <laughs> Onu herkes biliyordur. Ne mi? Yok bu. Kardeşim bacağı niye öne çıkarıyorsun? Hiç gerek yok bence. Tabii Rainbow'da siyah ve beyaz bir şey olmadığı için oraya girmiyoruz. Yeşil var bunda ya. Siyah. Aha bu eldiven bakın mük. Azıcıktan da bir şey olmaz ya. Azıcık kırmızılık. Nasıl bir etek giysek? Bunu giyelim. Bunu yapalım. Şuradan da buradan hiçbir şey seçmeyelim. Buradan şunu seçelim. Rainbow'a girelim. Oradan bir saç alalım. Mesela bu saç mük. Tabii bu saçı boyayacağız. Öyle kalacak. Oo, bayağı bir süredir çekiyorum videoyu. Dur, bitmedi bitmedi. <laughs> Burada kahverengi var bir tek. O yüzden siyah seçemiyoruz maalesef. Evet, karakterimiz bitti. Nasıl düşünüyorsunuz? Bence gayet güzel. Ama bana göre güzel yani. Bir şapka mı alsak ya? Kafamız çok boş kaldı. Bir saç. Kulaklık mı alsak? Yok yok ya. Evet evet, kulaklık alalım. Ama siyah olmadığı için bir cadı şapkası var. Ne dersiniz? Herhalde küpe taktım da. <laughs> Neyse. Görüşürüz. Hadi git. Yine annem geldi, ara sıra bakmaya geliyor da. Evet, sıra bende. Dur. Aman ya zaman. Play left kim? Play left kim? Herhalde çıkıp giriyor, çıkıyorlar. O yüzden öyle oluyor.
Ama bence hiç de siyah beyaz değil. Çünkü şu adama bakın. Ben de niye orada bekliyorum? Alkışlamak için mi bekliyorum? Yine play left. Hani kıyafet? Niye dudak uçurtuyor? Hani kıyafet yok. Kıyafeti yok play left'in. Play left yazıyor da o yüzden. İsimsiz yani. İşte karşınıza Tonya. Tonya. Tonya diye isim mi? Tonya'cım yani üstündeki morlukları saymazsak tacım mavi ama. Sana da 2 verdim. Kesinlikle bir trend olacak. İşte karşısında Nare. Nare beni. Nare ne ya? Arkadaşım ben de sen hiç okumamışsın. Direkt siyah yapıp geçmişsin. Saçın ne o saç ne? Kazanan ben olurum inşallah ya. Çünkü tek güzel yapan bendim orada. İşte buna kim puan verdi ya? 5 puanı kim verdi? Neyse ama bence en güzel kombin benimki olmuş. Baksanıza zaten oyunda 3 kişi var. Üçünden de en güzel benim. Son bir şey daha yapıp geçelim bence. Çünkü video bayağı bir şey oldu. Bir de onu güzel düzenlemeleri var, şey var. Yayınlanması var yani. Biraz kısa olacağından eminim tabii ki de. Biraz bekleyebiliriz ama. <coughs> Ne yapacağız ki? Yapacak bir şey kalmadı. O zaman pizza teslimatı yapıp videoyu bitirelim. Merhaba pizza Guy. Guy yazıyor. He, ya yakına koymayın ya. Allah Allah, bu değilmiş neyse. Kardeşim gidiyor. Sen nereye gösteriyorsun? Pardon da bunların evinde olması gerekmiyor mu? Benim bunların evine teslim etmem gerekiyor. Neyse oyun hatası deyip geçelim. Bak ben daha demin bu abi uğradım ama niye istemedi pizza? Ha, çok saçma. Saçma demeyelim de yani. Abi neden istemiyor ben gelince? Evet, bir de şurada değil mi? Evet, bakın doğru bildim. Abla el sallıyorsun da ben o tarafta mıyım ya?
Evet, bu son şeyimiz. Neyse. Videomu beğenip abone olmayı unutmayın. Yorumlar da yapmayı unutmayın. Herhalde yorumlar kapalı ama bilmiyorum tam. Neyse videomu like atmayı, abone olmayı ve zil tuşuna basmayı unutmayın. Hepinize güle güle.